Arkadaşlar, Game Star'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Mesut. Bugün sizlerle beraber Survival Games oynayacağız. Yanımda İbo var.
Evet ben varım.
Brezilya... Koşamıyorum, koşamadım, tekrar oraya çıkacağım. Hiç ortaya gidemedim.
Taş kılıç çıktı.
Tamam, iyi. Çık çık yukarı, çık yukarı. Buraya şey aldın mı?
Aldım.
Lag var bende ya. Ee, direkt aşağı düştün ya. Koş. Vur şunu, vur şunu, düş. Vuramıyorum ben var ya şu an birine.
Mesut arkandaki adamı Alper'e vursana.
Vurama, vuruyorum, çabuk gel. Öldü.
Ben ben, ben canını azalttıydım.
İbo yardım et İbo. Düş, İbo şunu al, İbo şunları al. Bana kılıç mılıç var mı bir şey?
Yok. Kanka diamond'ın var mı?
Set var mı?
Diamond'ın var mı?
Bende hiçbir şey yok.
Gel lan. Al pantolon bak.
Bir dakika dur, şurada şey falan var mı diye bakıyorum. Varmış. İyi. Pantolona gerek kalmadı, buldum.
Ne? Demir vay.
Yemeğe ihtiyacım falan varsa söyle.
Ver lan. <laughs>
Gel şurada da chest gördüm, onu alayım ben de.
Elmas elmas.
İki tane demirim var.
Elmas. Elmas. Okun var mı okun?
Elmas yok. Hiç, yok, vuracak hiçbir şeyim yok şu an. İbo al sana elmas.
Ver lan elması. Elması at.
Al elmas.
Mesut yemek dağıt. Ortaya koşacağım.
Al. İki tane attım.
İki dakika.
Al sana şunu atıyorum. Al şunu da al, şunu da al.
At.
Ayak. Tamam hadi gidelim.
Ben
Fazla stick var mı? Fazla stick var mı?
bir tane var.
He?
Bu iki tane demir kas. Al birinin içinden.
İçine niye koy? Kaç tane stick var?
Bir.
İki tane olsa da bana da demir kılıç yapardık. Şu ortadakileri keselim bari. Geldim. Dal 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 dal.
Öldürdüm birini.
Gel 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 çabuk, şurada beni alacak. Gel buraya.
Abi beni niye vuruyorsun?
Pardon, aha demir kılıç çıktı zaten. Göğüslüğüm var mı fazla da?
Yok.
Direkt iki dakika mı? İki dakikada diamond kılıç.
Aynen. O şeyin ismini öyle koy lan.
Öyle aşağı. İki dakikada diamond kılıç. Demir kılıç. Hadi gidelim. Bende de demir kılıç var.
Bir dakika, tamam. Adamların P V P'si kötüymüş. Bende şu an bir tane P V P tekstür peki var, süper bir şey ya.
Hayır kanka.
Ne?
Onların P V P'si kötü değil. Onların P V P'si kötü değil.
Ne ya?
Benim P V P'm iyi. <laughs> Usta lan beni. Bir daha. Bir daha.
Rusya çok uzaktasın, çok uzaktasın. Ok sıkma.
Tamam.
C T R L'yi niye basmıyorsan ben? C T R L'ye basarsan daha hızlı gidersin.
Tamam.
Girişi nerede lan buranın?
Diğer tarafta.
Gidelim.
Mesut beni busla.
Sen beni busla.
Yo.
Bekle ben bir yemek yiyeyim ya. Aa İbo.
He.
Nereden giriş?
<laughs>
Ya illa. Buradan mı?
Za. Beni busla.
Geç bakayım. Geç şuraya, geç şuraya. Önüme geç.
Lan mal arkaya, arkaya geç öyle vur. Bir dakika.
Oraya çıkılmaz ki lan burada.
Çıkır.
Aşağıdan bir yerden geçişi vardır oranın.
Çıkacağım oğlum ben buraya.
Haydi.
Mesut.
Ha.
Bulamadım.
Bekle ben bakıyorum.
Bu oyunda nedense hep ben şanslıyım he.
İbo ben şuradaki bir tane sana doğru geliyorum. Aha buldum. Mu. Hoppa.
Kıramadım lan.
Bekle ben kırmaya çalışıyorum zaten.
Shift'e bas.
Oradan. Hoppa. Lan! Canım ölüyordum.
Yok.
Yemek var mı fazla? İbo buldum mu ne?
Yok yemek yok.
Bulamadım. Çaktırma. Ya bırak buraya gideceğim bize, bırak çık. Git şu tarafa ya. Şuradan stick alayım ki. Stick lazım.
Bende var lan.
Gel gel. Gel İbo. Neredesin?
Arka adam var, ikili team var.
Nerede? Neredesin? Yine nereye kayboldun ya? Ya tamam gördüm.
Gel çabuk.
Ulan var ya, botumu da kırdın ya. Geliyorum sana doğru, bekle. Diamond kılıç. Geldim. Ya bunları mı diyorsun? Bunlar ne ki ya? Yok lan, demir kılıçları varmış.
Za.
Lan.
Hayırdır lan size? Oba, bana arkadan geçirdin İbo.
Altın elma bende. Adam geliyor.
Maşallah ya. Gel gel. Önüme bir geçmesen. Vaa, za X'te.
Ya next'le. Zabıta.
Ben bir yemek yiyeyim acil.
Ben
Aa, İbo demir set ol olacak mıyım? Yine alamıyorum. Ayakkabım eksik.
bende de o eksik. Yemek var mı yemek?
Al.
At lan elma at.
Al. Bunlar var.
Elma da lan.
Var sende.
Yok yedim.
Demeseydin bana ne? Aa, şunu da şuraya koyarsam.
Okum var mı okum?
Deathmatch. Evet, video çıktı. Oba. İbo yardım etsene bana. İbo yardım et. Gel buraya gel. Aldım birini.
Onu benim ben canını azalttıydım.
Geldim.
Yardım. Bana vurursan vallahi dalarım.
Ayakkabı. Ömer abi.
Boş ver şimdi kapat.
Şu an açamayacağım. Nerede adam nerede? Al hadi şunu ya. Öl hadi öl öl. Ömer'i de aldı.
Yok.
Ömer geldi. Yok.
Altın elma yemeden öldürdüm be.
Evet arkadaşlar, diğer bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın.